Daha var.
Evladın anne babası üzerindeki hakkıdır. Bunu da seyredelim, onu söyleyeyim.
İzleyelim hadi bakalım.
Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve teala zekesmük ve teala cidduk. Bu kadarını biliyorum.
<laughs> Olsun,
Olsun. Bu kadar da değil
Maşallah
harikasın sen.
mi?
sana.
Maşallah.
Aferin sana, maşallah sana.
Maşallah. Hadi sıradaki gelsin o zaman.
Allah seni bağışlasın, korusun inşallah güzel evlat.
Buyurunuz.
Ailene huzur diliyorum.
Tamam. Siz, orucumuz bozulduğunda neden 61 gün oruç tutuyoruz?
Hmm.
Yani bu sayı neye göre seçilmiştir diyor izleyicimiz.
Özür dilerim, bir daha lütfeder misiniz?
Orucumuz bozulduğunda neden 61 gün oruç tutuyoruz? Yani o gün sayısı neye göre seçilmiştir hocam diyor.
Aslında 61 diye bir oruç yok. Şehreyn-i mutatabiyayn, 2 ay peş peşe var.
Hmm.
Yani siz 28 çeken Şubat ya da peşinden 29 çekeni tutarsanız o sayı 60 olarak değil de size düşer.
Hmm.
Burada asıl olan şey şehrayn-i mutatabiyayn, 2 ay peş peşe oruç tutmaktır. Bunun kıyasına gelince hani kısa kesmeye çalışıyorum. Yoksa Seleme bin Sahır el-Beyadi Hazretleri zihar yapıyor eşine Ramazan'da ve sonra orucunu bozuyor, peygamberimize geliyor.
Hmm.
Bu hadise üzerine Allah Resulü ona köle azat edebilir misin? Hayır diyor. 2 ay peş peşe oruç tutabilir misin? Hayır diyor. <laughs> Peki 60 fakiri doyurabilir misin?
Allah.
Ona da hayır diyor. Diyor ki Allah Resulü şuradan diyor Zeraki bahçesinden bir hurma getirin diyor, sepet getiriyorlar.
Hı hı.
Bunu diyor infak edebilir misin? Al götür dağıt. Ya Resulallah diyor, Medine'de benden daha fakiri yok diyor. Ya sen suçlu gelmişsin bir dur yahu.
Allah.
Evet.
Ama Allah Resulü'nün ahlakına bakın Mustafa Bey. Allah Resulü'nün zarafetine bakın. Al diye bunu ailenle beraber ye diyor.
Allah.
Bence bu yaşanan da bizlere ibret olsun diye Allah tarafından bir kader.
Tabii, tabii ki, tabii ki.
Ki zaten o açıklanıyor değil mi hocam?
Ve
Mücadele suresinin başında.
aynen
اَلَّذ۪ينَ يُظَاهِرُونَ مِنْهُنَّ diye devam eden.
Hı hı.
Buyurun hocam.
Anladım. Peki bir soru daha var, o da ilginç.
Allahümme salli ala Muhammedin el-Mustafa.